Merhabalar canlarım, Asuman abla ile kahve falına hoş geldiniz. İkizler için kahvemi çevirdim. İkizler için açacağım, bakalım neler bekliyor. Bir kişi var aranızda, soğuk rüzgarlar esmiş. Bu soğuk rüzgarla birlikte çekip gitmiş. Bu kişinin aklındasınız, kalbindesiniz. Bu kişi arabasıyla birlikte geri dönüyor. Yükünü yüklenmiş, tasını toplamış, tarağını toplamış, eşyalarını toplamış. Kendi alanından, kendi bulunduğu yerden size doğru geliyor. Siz buna kucak açtıktan sonra mutlu bir birliktelik başlayacak arkadaşlar. Tekrar bir araya geleceksiniz. 3 kişi oturacaksınız, 2 kişi birlikte kalkacaksınız arkadaşlar. 3 arkadaşla birlikte bir araya geliyorsunuz. 2 kişi birlikte oradan ciddi seviyeli bir ilişkiye doğru adım atıyorsunuz. Gözler, nazarlar var. Bu gözler, nazarlar evinizi kontrol altına almış. Evinizde huzursuzluk var. Evinizin düzeni bozulmuş. Ya da gelecek zaman 2-3 dönemlerde, ikili üçlü dönemlerde bu kişilerin nazarları evinize uğramış, bir süre sonra gidecek. Yollar açılacak. Uzak yoldan misafirler var. 3 kişi geliyorlar. Bunlar özellikle akraba çevresinden geliyorlar. Hayırlı bir niyet için gelecekler. Aile içerisinden birisine talip olmak için gelecekler. Akrabadan geliyorlar. İki kişinin sarılması, kavuşması var. Mutlu bir haber alacaksınız. Balıklar kucağınıza oturmuş adeta. Balıklarla birlikte bu paradır, kısmettir, maldır, mülktür. Bunları değerlendireceksiniz. Bunları yapacağınız yatırımlar size elinize bir anahtar verecek. Bu evdir, arabadır, bir şeye sahip olacaksınız. Altına da bakalım. 3 ailenin gelmesi var. 3 aileyle birlikte, 2 aileyle birlikte buluşup geliyorlar. Bunlar hayırlı bir niyet için, hayırlı bir kısmet için geliyorlar. Elleri dolu, niyetleri sağlıklı. Uzunca boylu bir adamdan yardım göreceksiniz. İş kapılarınız açılacak. İkizlerin yolu kapalıymış, açılacak.
Yavaş yavaş açılıyor ama biraz beklemeniz gerekiyor. Kucağında çocuklu bir kişi, bir kavuşmanız var, aile içerisine geliyor. Ablanız, teyzeniz uzak yoldan biri. Bir kavuşma var. Özellikle yurt dışı bağlantılı gelebilir bu dönemlerde. Bir haber var. Kocaman bir haber, kocaman bir kuş hanenizin içerisine, tepesine konacak. Bunu balkon gibi bir yerden, pencere gibi bir yerden bunun girmesine, evinize girmesine müsaade ediyorsunuz. Evinize mutlu haberler gelecek. 3 adet gözyaşı var. Bu gözyaşları sevindirici gelişmelerle birlikte mutluluk gözyaşı. Yüksekçe bir tepenin üzerine çıkacaksınız. Bir zafer elde edeceksiniz. Bu zaferle birlikte aileniz tarafından yakın dönemde, özellikle 5 ve 7'li günlerde bu haberi aldıktan sonra tebrik edileceksiniz. Çevrenizdeki insanların ağzı açık kalacak. Hayra çıkacak yollar sizi bekliyor. Sevgili ikizler için yorumum, kahvem bu şekildeydi. Beğenmişsinizdir. Umarım bir sonraki açılımda görüşürüz arkadaşlar.